elektrik faturasını ödemeyen emekliye, doğalgaz zamları nedeniyle evin peteklerini bir bir kapatan fakir fukaraya, elektrik borcunu ödeyemediği için milli geliri, serveti, ürünü tarlada kuruyan çiftçiye, kış şartlarında kömür alamayan garibana, yoksula pay var mı? Biz bunu merak ediyoruz, milletimiz de merak ediyor. Milletin hepsinin gözü bu soruların cevabında. Bizim yapmış olduğumuz gözlemler ve yapmış olduğumuz sabahtan beri sizi dinledik. Bunlara bir payın olmadığını üzülerek görmekteyiz. Sayın Bakan, bunun yanında bir de seçim bölgemle ilgili birkaç şey belirtmek istiyorum. Özellikle Adıyaman, bakır, petrol ve mermer başta olmak üzere gerçekten yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle Anadolu'muzun en güzel kentlerinden bir tanesi. Atatürk Barajı'na ev sahipliği yapıyoruz. Tarımda kullanılan elektrikte destek alamıyoruz. Sayın Bakan, komşu ilimiz Urfa ve ötesindeki Güneydoğu illeri destek alıyor. Adıyaman tarımsal sulamadaki desteği alamıyor. Bunun sebebi ne? Neden Adıyaman'a ayrımcılık yapıyorsunuz? Biz Atatürk Barajı'na, Türkiye en büyük elektrik üreten baraja büyük fedakarlıklar yaptık. İlçelerimizi verdik, köylerimizi verdik, arazilerimizi verdik. Çiftçilerimiz aynen şunu söylüyor. Neden biz bundan faydalanamıyoruz? Sayın Bakan, Adıyaman'ı tarımda kullanılan elektriği desteklenen iller arasına almayı düşünüyor musunuz? Bunun dışında özellikle Sayın Bakan, bizim Adıyaman Türkiye'de son zamanlarda özellikle bakır madeni konusunda da çok ciddi üretimin yapıldığı iller arasında. Ancak Adıyaman'da üretilen bakır Adıyaman'da işletilmeden direkt araçlarla Samsun'a götürülüyor. Adıyamanlı hemşerilerimiz, bütün Adıyamanlar artık Adıyaman'da çıkarılan yeraltı kaynaklarının Adıyaman'da işlenmesini sağlayacak işletmelerin de bir an evvel açılmasını ve burada istihdam yaratacak şekilde bir çalışma yapılmasını da bekliyor. Bu konuda da sizlerden çalışma bekliyoruz. Sayın Bakan, özellikle Türkiye'nin ve Anadolu'daki en önemli sorunlardan bir tanesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu an Doğu'da, Güneydoğu'da ve Anadolu'nun birçok kentinde özellikle köylerde içme suyu kuyulardan sağlanıyor. Elektrik faturalarının yüksekliği nedeniyle artık köydekiler, köyde yaşayan yurttaşlarımız suyun tonunu İstanbul'dan, Ankara'dan daha pahalıya içiyorlar. Ve çoğu köy yerinde muhtarlarımız elektrik faturalarını toplayamadığı için yazın ortasında susuzlu, susuz kaldılar ve ciddi hastalıklarla karşı karşıya kaldılar. Bu konuda ciddi bir sorun var aslında. İçme suyu da kullanılan elektriğin de mutlaka desteklenmesi ve bu konuda gerekli tedbirlerin de alınması gerekiyor.
Ee, Sayın Bakan, yine ilimle ilgili şunu da ifade etmek istiyorum. Mermer ocakları konusunda Adıyaman çok önemli bir üretim merkezi ama ıslah, mermer ocaklarındaki ıslah konusunda bakanlığınızın ciddi denetimi yok ve şu anda çok ciddi problemler yaşıyor Adıyaman'daki yurttaşlarımız, maden ocaklarına yakın olan, mermer ocaklarına yakın olan köylerimiz. Denetim olmadığı için her yıl mutlaka iş kazalarından gençlerimiz vefat ediyor. Tedbir olmadığı için bu gençlerimizin aileleri, çocukları öksüz kalıyor ve bu konuda da bakanlığınızın gerekli tedbirleri almasını biz de bekliyoruz. Bütün Adıyamanlı hemşerilerimiz de bekliyor. Sayın Bakan, şu anda esnaflarımız, köylülerimiz ve bütün yurttaşlarımız yüksek elektrik faturalarından dolayı kimisi iş yerindeki ampulleri söndürüyor, kimisi evindeki petekleri kapatıyor. Vatandaşlar bu konuda iktidardan çözüm bekliyor. Ancak öyle anlaşılıyor ki sizin bu konuda çözüm üretecek bir planınız yok. Ama vatandaş şunu da söylüyor. Biz şu anda hayat pahalılığından, zamlardan dolayı ampulleri burada söndürüyoruz. İnşallah vakti geldiğinde sandıkta da ampulleri söndüreceğiz diyorlar. Bundan da haberiniz olsun. Anadolu'da vatandaşın böyle bir teklifi de var.